Hey, dog, you get some ice cream? Only
Sen bana teşkilatın numarasını gönderin bana ya. Eniştemin numarasını gönderin.
Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim.
Abi. Çakın yok.
Kimdir bu yarrak?
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gittim bu hayatta ya.
Bebek yapmış kim? Bak bebek. Ne yapmış? Bu da cinayet. Allah. Anın amını götünü tüpü açık mı bırakmış? Bak.
Abi bak ne oluyor ne oluyor? O kadar hızlı ve üstüne durmadan edit yağmuru geliyor ki anlamıyorsun ki ne olduğunu ki.
Bu da cinayet var, cinayet.
Of. Kakaleyta on iki Prime'le abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Ee, şöyle bir durum da var arkadaşlar. bin abone olduğumuzda beş tane yüz liralık Steam kodu vereceğim. Çünkü insanlar karşılıksız abone olmuyor. Aslında bilmiyorlar ki karşılık zaten benim yayın açmam. Ama olsun. Yine de kazandığımın yüzde ellisini tabii ki abonelerime veririm. Yapacak bir şey yok. Abone özel bu arada. Abone olan insanlara verilecek. Olur gibi. on tane elli olsun. O da olabilir. on tane elli de olabilir. Yani yapacak bir şey yok. Plebler de katılsın. Tabii bir saniye. Plebler de katılsın. Al. Plebler de katılsın. Plebler de yapsın. Prime'ını başka kanala harca. Bir saniye, telefonuma mesaj geldi. Onu kapatayım sesini. Prime'ını başka kanala harca amına koyayım. Gel benim kanalımdaki çekilişe katıl. Al. Madem öyle ben de artık böyleyim. Bundan sonra pleblere hiçbir şey yok. Sadece yayın var. Bundan sonra böyle. <clears throat>
Şimdi sen sor bugün ne yaptın diye.
Nasıl geçti günün?
Sana ne? Aynen öyle.
Özlem.
Hayır anlayamıyorum ki amına koyayım ya. Denkuzax Prime'le abone olmuş, hoş geldin canım benim, iyi yayınlar demiş. Bir tanesin bir tanem. Üçüncü ayın kutlu olsun.
Cin çıkarma videosu izliyor.
Ya amına koyacağım ama gerçekten ha. Gerçekten amına koyacağım ama ha.
Test çözmekten bitti ucum, neredesin beton gücüm? Sınavlarda sensin gücüm, ben artık bir teongucum. Test çözmekten bitti ucum, neredesin beton gücüm? Sınavlarda sensin gücüm. Teo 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 Teongucum. Çatara çutara senin yarın. Tonguç Akademi ile birinci.
Ya hadi geç geç. Bu çok iyi ya. Bu adam Belhanda'ya benziyor bu arada. Evet bitti galiba. Bu, bu adam sakıncalı bir adam diye hatırlıyorum ben. Ama sakıncalıysa kesinlikle izlemeliyiz. Yapacak bir şey.
Balıklarla konuş.
Sedat bu dansı çok iyi yapar bence. Burada mı Sedat ya? Sedat burada mısın lan? Bu dansı çok iyi yaparsın sen amına koyayım. Şu şu. Ben yapamıyorum. Gerekli kas kütlesine sahip değilim. Ben Deniz altıncı ayını kutlamış. Reklam yapsana demiş. Şimdi reklam yapamam ama şunu yapabilirim arkadaşlar. Bizim biliyorsunuz ki ne yaptın diye bir podcast'imiz var, tamam mı? Ne yaptın podcast'imiz var bizim. Jup, ekran böyle çok iyi geçiyor bu arada. Ee, bizim ne yaptın store'umuz var. Podcast'i dinleyenler bilir.